Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım, yorumlarda yazın göreyim nasılız, nasıl gidiyor? İkili ilişkilerle alakalı durumunuz ne, sıkıntılı olduğunu farkındayım. Genel durum olarak zaten ilişkilerde bir sıkıntı var arkadaşlar. Ama yine de yorumlarda görmek istiyorum durumunuz ne. Birebir okuyorum yorumlarınızı. Bakalım ne yaşıyorsunuz, dün neler yaşadınız? Bir onu da anlayalım. Çünkü bugün ve yarınlar için değil mi çok daha güzel şeyler olmasına niyet ederek açacağız. Önemli arkadaşlar. Dil tohumdur. Ne ekersek onu biçeceğiz. Dün mutsuz ve melankolik geçirdiyseniz eğer gününüzü, şu an bu videoya denk geldiğinizde yeni enerjiler, taze enerjilerle açacağız kartları. Ama iyi geçirdiyseniz de, güzel bir gün olduysa ya da güzel bir akşam olduysa daha iyi geçmesine niyet edelim. Bugünkü açılımda arkadaşlar aklımızdaki kişi o neler yapıyor şu an, ona bir bakalım. Daha sonrasında da arkadaşlarım önemli. Peki o neler yapıyor onu anladık. Peki tam şu an sana neyi itiraf ediyor diye soralım, olur mu? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz, hiç fark etmez arkadaşlar. Neyi itiraf edecek size? Tam bugün, tam bu saatte. Kolektif bir okumadır. Birebir bir okuma değil arkadaşlar. O nedenle her seferinde söylerim. Bir kere de olsa ilişkinize dair bir danışmanlık almanız sizin iyiliğiniz için önemlidir. Fark etmez. Ex partner ya da birliktesiniz ya da platonik, fark etmez arkadaşlar. Aklımdaki kişi açılımına çünkü herkes girer. Önceliğimiz hayatında ne oluyor? Sonrasında da bakalım sana neyi itiraf edecek arkadaşlar. Evet, üzüntülü bir aklınızdaki kişi okuyoruz şu an. Mevcut yerden gitmek, hareket etmek, yolculuk yapmak istiyor. Bu üzüntüyü kaldırabilecek durumda değilim, acı çekiyorum dedi. Ve denge problemim var. Yani dengemi sağlayamıyorum şu an. Kavuşmak istediğim biri var. Evet, bakın evet. Fakat şu an için tutarsızım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Çünkü zamanında bu ilişki için biraz fazla bir politik yaklaşmış arkadaşlar. Zamanınızda dediğimizde dün de alabilirsiniz. Yani diyor ki benim hayatımdaki biriyle alakalı şu an üzüntülüyüm. Çünkü bu kişiye ya da bu ilişkiye, bu bize biraz böyle politik yaklaştım. Yani çok duygusal yaklaşmadım, daha stratejik yaklaştım. Bundan dolayı şu an için dengemi de kaybettim. Ama kavuşmak istiyorum, özlemini de çekiyorum, vuslat diyor arkadaşlar kişi. Peki böyle özellikle böyle ilahi adaleti bekleyen arkadaşlarım varsa bakın üzüntü diyor değil mi kartımız, acı çekiyor aslında. Tabii bakacağız kimden bahsediyor itiraflarına geldiğimiz zaman. Şimdi bu kişinin gündemine. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin ailesiyle ilgili bazı planları, bazı sorunları olabilir. Veya bir üçlü ilişki ise lütfen herkes durumuna göre alsın. Onun için aslında sizden geri çekilmiş olabilir. Bundan kaynaklı olarak da diyor ki gururumdan öteye susuyorum. Aslında böyle değil. Yani bazı şeyleri anlatmak istiyorum, yapamadım, edemedim, işin içinden çıkamadım gibi. Ama gururum burada bana engel oluyor. Cesaretsizim dedi. Bakın cesaretsizlik. Arkadaşlar ne dedik? Denge problemi var dedik değil mi kişinin? Evet. Cesareti yok aslında. Yani bir şeyleri yapayım diyor, hareket edeyim, düzelteyim. Küsseniz barışalım ya da birlikteyseniz bir sıkıntı varsa onu düzelteyim. Ama arkadaşlar bu denge problemi devam ediyor. Dengesizlik hareketleri. Çünkü çaresizim, bir adım atamıyorum dedi. Sadece bekliyorum. Bakın ne demişti? Demişti ki evet özlemini çekiyorum, iç çekiyorum. Ah böyle içinden ruhen arkadaşlar çok özlemiş, vuslatı istiyorum dedi. Ama şu an için beklemek durumundayım diyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. Gündemi böyleydi arkadaşlar. Evet, bakacağız. Şimdi soracağız. Arkadaşlarım diyeceğiz ki sana neyi itiraf ediyor? Bu arada bireysellik danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım için Shorts videolarında ve açıklamalarda sayfamın altında arkadaşlar WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz. Bazen soruyorsunuz bunlarda tam olarak ne çıkıyor? Arkadaşlar tarot kartlarında olasılıklar çıkar. Yani kişiyle ilgili olasılıkta ne var? Ne olur? Bittiyse kesin bitti. Herkes hayatına bakıyor. Karşı taraf hayatına bakıyorsa bu kartlarda çıkar arkadaşlar ve size söylenir. Ama olasılıklar da var durumunuz. Yani tekrar barışacaksınız ya da birlikteyseniz düzelecek ya da onun hayatında üçüncü kişi var mı yok mu vesaire gibi ne öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar birebir okumalarda çıkar bunlar. O nedenle her seferinde söylerim, uyumlu olduğunuzu düşünürsünüz. İlişkiler ve hikayeler birbirine yakındır. İyi çıkan videolarda tamam her şey güzel deyip ümitlenirsiniz. Ama bilemiyorsunuz kolektifin içerisinde misiniz o günkü. Ya da o gün kötü çıkar açılım arkadaşlar, moraliniz bozulur. Yani bitti mi benim ilişkim dersiniz. Onun için danışmanlıklar önemli. Herkes bir odaklandı mı? Odaklandık değil mi?
Arkadaşlar özellikle söylüyorum, beğenmeler önemli, yorumlar önemli arkadaşlarım. Yani video seyrederken şöyle bir beğen tuşuna basmak değil mi? Video sizi o an okumamış olabilir. Örnek veriyorum, o günkü kolektifte yoksunuzdur ama en azından bir emek sarf ediliyor burada değil mi arkadaşlar? Bir insanın duruşunu, bakışını, ses tonunu beğenirsiniz ve orada bir emek var. Yani siz tarot kartları arkadaşlar okumak bir enerji işidir ve ağırdır gerçekten. Yani ne herkesin yapabileceği bir şeydir. Ne de o okumayı şimdi orada 15 dakika görüyorsunuz değil mi? Tamam oldu bitti diye düşünüyorsunuz. Bu video bitti ama bunları okumak zor. Enerjileri de ağır arkadaşlar. Yani burada şimdi kolektifin enerjisini alıyoruz biz okurken. Dolayısıyla ricam olur. Beğenin lütfen. Yorumlarda sizin için totem oluşturuyorsunuz ama gerçekten ne yaşadınız? Yani şu anki durumunuzu bir öğrenelim. Kolektifteki abonelerin bakalım yorumlarda yazın ne yaşıyorsunuz şu an ilişkinize dair, onları da orada görelim arkadaşlar. Evet, ne diyeceğiz tam bugün tam bu saatte? Hadi bakalım toparlanalım. Soracağız sana neyi itiraf eder aklınızdaki kişi. Arkadaşlar kırmızı da böyle aşkı da çağıralım istedim aslında. Evet, kılıçlar çekilmiş. Evet arkadaşlar. Evet, aramızda sert konuşmalar oldu diyor. Ve ben üzüntülüyüm ama sana söylemiyorum. Ego yapıyorum. Burnumdan kıl aldırmıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Aranızdaki tartışma ya da fikirsel ayrılık alabilirsiniz. Şu an her neyi yaşıyorsunuz. Ama diyor ki kadersel bir döngü olacak aramızda. Ben şunu itiraf edeceğim. Evet, gururdan ötürü sustuğum şeyler var. Aslında sana itiraf edemediğim. Ama şunu biliyorum ki bizim bir kader bağlantımız var diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ama içinde bulunduğum durumda bunu bildiğim halde bir şeyler yapamıyorum. Bu beni üzüyor ve kendimle kavga ediyorum. Haberin olsun. Özellikle 5 gün, 5 hafta içi, bir kısım enerjilere göre 5 saat içi. Ve bil ki aslında korkuyorum. Yani kadersel bir döngünüzün olduğunu bilip bununla ilgili bir şey yapamaması veya yaparsa bunun sonuçları ne olur? Korku ve kaygı çalıştırıyor. Bu arada gündeminde bahsettiği aslında kavuşmak istiyorum ama beklemem gerekiyor çünkü korkuyorum dediği de sizsiniz arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz bakalım. Neydi? Aranızdaki birleşmenizde bir kader olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi ya da bundan sonraki hayatınızda bir şekilde bir kadersel döngünüz olduğuna inanıyor diyelim arkadaşlar itiraflarını. Bakın ikinci denge kartı çıktı. Yani ben diyor şu an dengesizim. Benim yaptığım hareketler bilerek yaptığım şeyler değil. Şu an denge problemim var. Bir türlü dengemi bulamıyorum diyor arkadaşlar. Onun için duygularına da karşılık veremiyorum. Yani senin istediğin gibi bir şey yapamıyorum. Somut bir adım bekliyorsun bu ilişkide ya da bu ilişki gerçekten bir artık isimlendirilsin istiyorsun. Farkındayım.
Ama bazı şeylerin değişmesi gerekiyor bunun için. Ben de diyor şu dengesizliğimden çıkarsam, arkadaşlar biliyorsunuz retro dönemi, onun için bir gel bir gitler olur. Aslında onu da çok etkilemiş bir durum bu, onu söyleyeyim size. Dengesiz de ondan gelsem gelmesem, yapsam yapamasam, değil mi? Kendinin de aslında itirafında evet şu dengesizliğim bir geçse de diyor, bir geçse de ondan sonra diyor sana karşılık verebilecek duruma gelebilirim, eyleme geçebilirim. Bakın eyleme geçebilirim, sana bazı şeyleri ifade edebilirim. Ama ifade ettiğim şeylerde beklediğin gibi olsun istersin. Ha, bunun için olur mu? Zaman diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım. Gelsin itiraflar dedik. Neyi itiraf etti? Evet, kasırga var dedi. Şu an hayatımda kasırga var. Onun için dengesizim. Bu durum beni çok etkiliyor. Senin duygularına karşılık veremiyorum. Sessizim. Çünkü herkese diyor kulağımı kapattım. Sadece iç sesimi dinliyorum. Ve itaat etmem gerekliliğini biliyorum aslında sana. Verdiğim sözleri tutmak için ya da biz olmak için ya da her ne yaşıyorsanız onu düzeltmek için. Bunun için de bir şansımız olacağına inanıyorum. Bunu sana itiraf etmek isterim. Sadece kararsızım çünkü korkularım var. Evet, bu kararsızlıkları da gökyüzü hareketlerinden dengesini henüz bulamadığından kaynaklı arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Üçüncü kişi ya da üçüncü durum. Arkadaşlar sizi kaybetmek istemediğini söyledi. Üçlü bir ilişki mi bu? Bir kısma göre böyle tabii kolektif. Burada ya da üçüncü durumlar olabilir ama daha çok üçlü ilişki gibi arkadaşlar. Onun hayatında kimse yok ben biliyorum diyorsanız başka, ama bilmediğinizde bu arada yoktur dediğiniz bir kısım kolektifin azınlığında da arkadaşlar. Onun hayatta bir üçüncü kişi olduğundan dolayı aslında veya böyle bir ihtimal var. Bundan dolayı aslında sizi kaybetmek istemediğini, durumu derleyip toparlayıp size gelmek istediğini söyledi. Ama diyor ki evet korkuyor arkadaşlar. Korkuyor. Bencillik yapıyorum, farkındayım. Çünkü ben korkağım, kararsızım, dengesizim. Bunları henüz toparlamış değilim ve korkuyorum dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Eyleme geçersem bunun sonuçlarına katlanabilir miyim? Bugünkü videoda arkadaşlar bu okuma aklınızdaki kişinin gerçekten hem denge problemi hem üçlü, sanki herkes arkadaşlar söylediğim gibi kolektif böyle üçlü bir ilişki olabilir. Ya da değilse de üçüncü durum demekte zorunda kalıyorum. Her birinize hitap etsin diye. Ama burada kalbinizi kırdığını söylüyor. Zaten en büyüğü şuydu değil mi? Burada dedi ki kupa, bakın diyor ki benim dengesizliğimden kaynaklı olarak senin duygularına karşılık veremedim diyor. Bakın itiraflarına bak, benden kaynaklıydı dedi. Sizi kaybetmek istemediğini söyledi. Sizinle olmak istiyor, evet. Gelmek de istiyor fakat hayır şu an için bu uygun değil diyor. Korkularım var. Arkadaşlar aranızdaki durumda niye aklınızdaki kişi bu kadar çok korkuyor? Durum ne? Bu kadar çok korkmasının Kaygı çalıştırmasının bir sebebi olmalı. Herkes yazsın bakalım yorumlara. Devam edelim bakalım. Evet, arada kıskançlıklar mı oldu? Düşmanlıklar oldu aramızda. Evet, bunlardan kaynaklı olarak ve seni hayal kırıklığına kaptırdığımı biliyorum. Bunu sana hayal kırıklığı yaşadım. Burada da diyor aynı zamanda bu olayı sana aslında yaşattım. Ben bir üçüncü kişiyi araya aldım veya arkadaşlar işte üçüncü durumlar oldu. Aramızda sıkıntılar var. Şu anda sıkıntı devam ediyor. Hayal kırıklığına uğrattım, farkındayım. Ve seni manipüle eden de benim diyor. Yani kendi yaptıklarımı aslında sana ödetiyorum. Bu da ilginç. Okurken inanın ben de zorlandım. Yani bunu itiraf dedik geldi. Ben sana baskı yapıyorum. Aslında evet ya sana yaşattığım şeyler doğru. Yaptım ben bunları. Ama yine de diyor arkadaşlar bir kısım enerjilere göre henüz onun hayatında hala bilmediğiniz sırları olduğunu söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Hani bilinen bir durum var. Seni manipüle ettim diyor. Evet ve benim hatalarım. Seni manipüle ettim. Evet, baskıladım. Ama şunu bil ki korkularım, bakın korkum, daha bilmediğiniz şeylerin açığa çıkması. Bir kısım enerjiye göre şöyle alabiliriz arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi belki bilmediğinizde üçüncü kişi demiştim dikkat ettiyseniz. Belki de bunun açığa çıkması. Onu söyleyebilirim. Gizemli durumlar, korku, kaygı. Evet. Aklınızdaki kişinin itirafları, derin itiraflar arkadaşlar. Derin, gerçekten derin. Bütün aslında olmaması gereken her şey şu an bu okumada var. Yani hiç istemediğimiz şeyler bu okumada var aslında. Enerjisine bakacağım arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet. Aklımızdaki kişinin, evet, itiraflarına geldik değil mi? Bir de enerjilerine bakalım. Sizinle ilgili itirafı nasıl devam edecek? Evet, eyleme geçmek istiyorum ama şu an kasırga var. Kaygılıyım. Bazı şeylerin açığa çıkmasından korkuyorum. Neydi bu arkadaşlar? Üçüncü kişi olma ihtimali yüksek. Ya da size karşı olan enerjisinde arkadaşlar tensel arzusu şu an yüksek. Ama aranızdaki sıkıntıdan kaynaklı olarak da sanki bunları dile getiremiyormuş gibi alabiliriz arkadaşlar. Evet. Aklımızdaki kişinin devam edelim bakalım şu anki durumuna. Daha önce de birçok kez arkadaşlarım tartışmalar yaşamış olabilirsiniz. Yin yang döngüsü diyor. Zıtların uyumu. Tartışsak da biz beraberiz oluruz. Veya bizim ilişkimizin ivmesi bu. Ya da siyahla beyaz gibiyiz arkadaşlar. Aslında bundan bahsediyor. Kalp dedi. Bakalım devamında ne diyecek? Evet, kalbini kırdım diyor. Yani kalbimi sana şöyle alabiliriz, gösterdim. Aslında bil ki kalbim sende dedim. Ama sonrasında da kalbini kırdım diyor. Müthiş bir açılım. Muazzam arkadaşlar.
Yani bu kadar da itirafı gelsin itirafta bu kadar da itiraf ilginç gerçekten. Kalbini çok kırdım. Yani bazı şeyleri sana duygusal olarak sana karşı zaaflarımı söyledim ya da kalbim sende dedim. Evet ama sonra da incittim, kırdım diyor. Ama hatta zaman geçtikçe daha da çok kırdım. Bakın arkadaşlar, evet düzeleceğim yerde yine kırmaya devam ettim diyor aklınızdaki kişi. İtirafları beni de şaşırttı. Evet arkadaşlar, hemen ne diyoruz? Kolektif bir okuma arkadaşlarım. Onun için hemen yoksa da onun hayatında biri mi var ya da varsa da bilmiyorum, duyarım diye mi korkuyor? Dediğim gibi arkadaşlar, bunları seyrederken, dinlerken kolektif olduğunu unutmayarak dinleyin. Olur mu arkadaşlar? Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.